Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere bahçemdeki masum kedim var. İsmi Masum. Yavrulamış. Yavrularının nerede olduğunu bilmiyordum. Bugün buldum. Onları sizle paylaşarak videomun açılışını yapmak istedim. Süt getirdim hemen fark edince. Altında annesini emiyorlar. İki tane gözüküyor ama başka var mı bilmiyorum. Tahtaların altında sanırım. Allah'ım. Hep merak ediyordum neredeler diye. Orada da küçük köpeğimiz var. Gördünüz daha önceki videomda. Rus finosu, adı Cesur. O kedileri pek sevmiyor. O yüzden bunlar da bu tahtaların altında sığınak yapmışlar kendilerine. Elimden geldiği kadar korumaya çalışıyorum ama yine de köpeğimiz kedileri hiç sevmiyor. Bir türlü sevmedi. Size yavruları çekmeye çalışacağım. İnşallah gözükecek. Yavrularını göstermek istemiyor arkadaşlar. Her annenin olduğu gibi o da sımsıkı sarılmış altındalar. Korkuyor herhalde bir şey yapacaklar diye. O yüzden rahatsız etmek istemiyorum. Ve şöyle size bahçeyi tekrar göstereyim. Kayısılarımız yok demiştim ama bu ağaçta yok. Diğer ağaçta var. Size şöyle göstereyim. Çoğu yerlerimiz boş. Suyumuz olmadığı için ekmedik. Lalelerimiz söndü. Gördüğünüz gibi. Yaprakları kendiliğinden dökülüyor. Kayısılara bakar mısınız? Ağacın altına şöyle giriyor. Ağacın en diplerinden büyümüşler. Çok farklı bir şey. Şöyle göstereyim size. Dışarıda komşular. Herkes avlusunda cıvıl cıvıl sesler. Kusura bakmayın, biraz fazla ses gelebilir dışarıdan ama biraz nane toplayacağım. Size göstereyim. Evet, köpeğimiz burada. Size bahsetmiş olduğum. Nanelerimiz. Bunlar bahçede yetişenler. Daha önceki videomda göstermiştim sizlere. Saksıda da var. Aşağı inemediğim zaman saksıdan topluyorum. Bahçeye geldiğim zaman da buradaki nanelerden alıp yemeklerimde kullanıyorum taze taze. Hiçbir katkısı yok inanın. Hepsi doğal. Bu şekilde birkaç tane alacağım yemeğime katmak için, çorbama.
Bugün ne çorbası yapacağıma henüz karar vermedim. Nanelerimi toplayayım. Nanenin olduğu bir çorba yapmak istiyorum. Birkaç tane alıp şöyle tam görmüş olduğunuz burası nane. Birkaç tane kopardım çorbama katmak için. Mutfağıma geçeceğim. Sizlere ayva ağacını da göstereyim bahçemizdeki. Çiçek açtılar. Şöyle göstereyim. Lalelerimiz gördüğünüz gibi. Şimdi mutfağıma doğru gideceğim. Buna doğru. Eşim de tamir yapıyor bu arada. Evin giriş kapısı kırılmıştı. Onu kaynak yapıyor. Evet arkadaşlar, ben mutfağa geçeceğim şimdi çorbamı yapmak için. Mutfakta buluşmak üzere. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Benden önce eve gelmişler. Allah'ım. Ne yaptın sen ellerine? Ne yaptın? Hı? Bebeğim? Aşkım? Ne yaptın sen? Oo. Bizim bu evimizin maskotu. Mutfağıma geldim ve mercimek çorbası yapmaya karar verdim. Kırmızı mercimek. Burada bir su bardağı kadar kırmızı mercimek var. İçerisinde iki yemek kaşığına yakın da pirinç var. Ben sevdiğim için içine biraz pirinç katıyorum. Şimdi bunu yıkayacağım. Nişastasının geçmesi için her zaman yıkarım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı da margarin kullandım. Tereyağı olursa daha güzel olur. Bende yoktu. Ben o yüzden margarin kullandım. Burada soyup hazırlamış olduğum soğanlarım var. Oradan çorbamızın ilk önce altına soğanını doğrayacağım. Ufak ufak yapacağım. Yine blenderdan geçireceğiz ama yine de ufak olmasına dikkat edelim.
Bu şekilde doğradım. Şimdi ocağıma alacağım. Evet, yağsının erimesini bekleyeceğim. Daha sonra da soğanlarımız fazla kızarmayacak. Pembe bir hal alsın. Salçasını katacağım. Salçayı iyice kavurmamız gerekiyor. Çünkü çiğ kokusu kalır. Çorbamızın lezzetli olması için güzelce salçamızı kavuracağız. Tuzunu atalım. Suyunu katalım. Hepsini katmıyorum suyunu. Biraz karıştırdıktan sonra ekleyeceğim. Ve bu nanemiz. Kırmızı pul biber. Bağışıklık sistemimiz için en iyi şey akşamları iftar açtığımız zaman çorbadır. Çorbasız yemek olmasın mümkün olduğu kadar. Daha sonra ana yemekler yenir ama ilk önce çorbayı öneririm ben. Biraz daha su katalım. Evet, bu kendi halinde özleşene kadar pişsin. Eğer suyunu çekerse tekrar sıcak su ekleyeceğim. Bu şekilde pişene kadar bekleyelim. Çorbamızın üzerinde oluşan bu köpükleri mümkün olduğu kadar almaya çalışalım. Çorbamızın görüntüsü pek güzel olmuyor bu köpükler olduğu zaman. Bu şekilde alalım.
Çorbam hazır arkadaşlar. Blender'dan geçirdim. Bu şekilde servis tabağına alacağım. Evet, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi mercimek çorbası yaptım bugünkü menümüzde iftar için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.